Çıldırmış inşallah dayak falan yemeyiz. Altcoin mi ödüyoruz herife?
Bu ne abi? Kanka nakit. Yol versene lan. Kardeşim canım çok sıkkın.
Niye?
Benzin fullleyeceğiz. Selamlar, ben Burak. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün hayatımdaki en heyecanlı günlerden biri. Çünkü bozuk parayla süper bir araba kiralayacağız. Bak ama böyle daha hangisi olduğuna tam karar vermişim ama büyük. Ha, kapakta yazmışızdır. O da inanılmaz bir video bizi bekliyor. Çok çok eğlenceli olacak. Çünkü çok özlediğiniz bir seri var biliyorum. Bozuk para. Bak. Bak. Rabbim. Bu videoyu beğenen, kanala abone herkese böyle paralar versin. Nasip eyle. Amin. Arkadaşlar gerçekten bugün için çok heyecanlıyım. Bozuk para serisi devam etsin istiyorsunuz biliyorum. O yüzden bu seriye 150 bin like gelirse Bozuk Para serisinin yeni bölümünü çekeceğiz. Bir de şunu fark ettim. Tamam ben ne güzelim videolar çekiyorum. Canım ciğerim videolar çekiyorum. Siz niye abone olmuyorsunuz? Bak ben şurada Hülya Avşar pozuyla uzanmışım. Bir abone yapıştırırsanız çok sevinirim. Bir de bozuk parayla bir dahaki bölümde ne yapalım? Onu da hemen yorumlara yaz. Bir sonraki bozuk para serisinde bu videonun en çok like alan... Çok mu artistik yaptım? At al derlerse bana. En çok like alan yorumu neyse bozuk parayla o videoyu çekeceğim. Şimdi gidip üstümü değiştiriyorum ve videoya başlıyoruz. Mekana geldiğimize göre bugün çok özel konuklarım var. Şimdi araba dedin mi akla gelen çok nadir isimlerden birini davet ediyorum buraya. Bugün bize destek oldu, çok çok sağ olsun. Buğra Akpınar. Kanka hoş geldin. Heyecanlıyım. Ben daha önce böyle bir bok yedin mi?
Yani yemedim, sen kafayı yemişsin.
<laughs>
Çıldırmış inşallah dayak falan yemeyiz.
Çok korkuyorum, o yüzden Buğra'yı yanıma aldım. Tanıdığı vardır diye, böyle bir şey olursa diye bir telefon açar diye hemen <laughs> Buğra'yı çağırdım.
Dayak yiyoruz. Hani gelin siz de dövün diye, anlıyor musun?
<laughs> Bunlar hak etti. Tamam, şimdi araba demişken en babasını çağırdık dedik. Şimdi de bizim kanalda piçlik demişken, başı belaya girmek demişken buna en çok alışkın olan ismi çağırıyorum. Rammus53.
Abi bence bu videoyu çekmemeliyiz. Bak gelin geri dönelim bak.
<laughs>
Bozuk para, nakit para verelim gidelim şurada.
Oğlum sen benim kanalda hiçbir düzgün videoya niye gelmiyor?
Aha.
Hep başım belada.
Ya abi bu video böyle olmamalı. Yani bozuk paralarla adam kele bura bak.
<laughs> O zaman arkadaşlar yavaştan içeriye geçelim.
Allah yardımcımız olsun.
Bakalım başımıza neler gelecek. Daha önceki bölümleri izlemediyseniz zaten kartlarda var. Ama bu bölüm birazcık bokunu çıkarttık galiba. Hadi başlayalım.
Salak mısın oğlum ya?
Bak burada kemiklerimizi bir kırarlar bizim. Bir de dinlenirler bir 10 dakika, sonra bir daha döverler.
Kamerayı kırmasınlar mı?
İslam bu iş sende.
Abi yanarız.
Bak başta çaktırmayalım ha. Normal.
Burak abi kaliteli araba versinler bize Burak abi.
Normal zengin zengin takılalım kanka.
Şimdi normal konuşayım.
Ya niye bozuk para, nakit verelim nakit.
Şşş, söyle. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Çekim yapacağız. Araba kiralayacağız. Sıkıntı olur mu sana?
Sıkıntı olmaz diyor.
Dostum biz bir bugünlük bir araba bakacağız da. Neyin var? Fiyatlar nedir?
Abi ne var? Eskalade var.
Bu mu? Bu ne?
Nasıl skala?
Ne bileyim, Escalade mi biliyorum ben? Çok iyi değil mi? Niye? Şu mu? Ha, vermiyor mu bunu?
Mekan arabası.
Aynen abi. Güzel bir.
Oy çato. Çato.
Senin arabayı.
Bizde de BMW var da bizimki böyle değil.
Bizimki mavi.
Güzel lansman rengi.
Esnaf geldi.
Tabii canım.
<laughs> Esnaf geldi. Bak babacığım.
Sana 7 olur. Ya bu makine çok güzel makine. Bir anahtarı var mı? Görebilir miyiz? Bak arabanın içine falan bak, senin otomobilden farklı.
Sarmaz.
Bu harbi makina.
Bizimki
Sarmaz.
Sarmaz dediğine bak ya.
ne?
Sarmaz mı?
Kanka baksana, arabadan anlayan adam hareketi yapayım mı bir?
Ne yaptın sen şimdi?
İyi bu araba. Bu araba <laughs> hep öyle yapıyor. Bizim arabanın koltukları daha güzel ama.
Ya senin arabanın koltukları güzel ama senin araba yeni kasa.
Evet canım.
Bu birazcık daha artık.
Ananı avradını.
Sarmaz.
Sarmaz mı?
Sarmaz.
Oğlum bu ne? Kanka bu çok iyi. Bu olur gibi bak, bu benim aklımda var ha. Kanka ben hiç böyle bir araba kullanmadım hayatımda.
Normalde böyle gayrimeşru abilerin tercih ettiği.
<laughs> Tam bize göre ha. Çok tehlikeli bir adamımdır. Sen niye araba beğenmiyorsun oğlum?
Abi sarmaz.
Ya ne istiyorsun söylesene.
Kanka bize özel bir şeyin yok mu ya?
Ben de tam bilmiyorum.
Başka hiçbir şey yok mu? Ne var?
Ferrari var 430.
Allah aşkına.
İşte bu.
Ne?
<laughs> Nasıl?
İşte bu.
<laughs>
Level atladı.
Getirebilir misin?
Getirelim abi, söyleyeyim ben.
Valla arkadaşlar bir de Ferrari'ye bakalım ya. Hayatımızda bir kere Ferrari görmüş olalım. Kiralayamasak. Yani sana zahmet bir Ferrari getirelim. Ramus bu arada eskiden hep Ferrari kullanırdı. <laughs> Nasıl?
Benim dedem çok zengindi.
Bir şey söyleyeceğim. Ferrari Rammus'un üstüne kirala. Bir şey olsa bırakır gideriz. Mantıklı.
Çok doğru.
Çok mantıklı.
İkna.
Ben ama orada yokum bu arada.
Nasıl yoksun?
O şeyi ben yokum. Ben yok, beni göremezsin orada.
Varsın varsın.
Amını sokarlar.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa Ferrari göreceğim. İlk defa Ferrari süreceğim kiralarsak. Bir de fiyatta anlaşmak lazım. Dur bakayım.
Nakit verelim bak. <laughs> Allah'ın nakit verelim bunları.
Bize orada öğrenci indirim yapıyorlar mıymış?
Kanka bunu sar. İslam ne diyor? <laughs> Abi bu ne?
Abi bak.
Manyak bir şey bu.
<clears throat> Bence o fikri bir önce bir daha düşünelim.
Ben bunu sürebilir miyim?
Şu hani abi bak.
<laughs>
Abi s**ler. Bak bunu bırakalım biz gidelim, tamam mı direkt? Direkt gidelim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak böbreğimizi bırakırız ha.
Kanka ben bir şey diyeceğim, ben bunu sürmeye korkarım ama.
4900 cc, 490 beygir.
Benim araba kaç beygir?
Senin araba 130 beygir falan.
4 katı neredeyse.
Bu 4 katı. Bu arada Ferrari'nin son atmosferi.
<laughs> Hemen fotoğraf çekiliyor. <laughs> Ya dur.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Abi dur.
Çok iyi ya.
Arabaya yaslanma, bir şey olacak.
2000 like geliyor bu arada.
Olur.
Şurumuz aynı. Çeksene abi
<laughs>
Gel çekeyim.
geniş atlı.
Ya oğlum bıraksana da ya, manyak mısınız? Şimdi biraz da tok müşteri gözükelim. Kanka buna...
Ya bu arada yanlış anlama, her gün bindiğimiz arabalar yani.
Evet bizim...
10,5 dedi.
Ne dedi?
10 mu buçuk?
10,5 İran dinarı.
İran dinarı. O.
İran Monopoly parası arkadaşlar. İçeride konuşalım.
Buyurun.
Gel, müsaade var mı?
Buyurun.
İçeride konuşalım.
Tabii tabii buyur.
Abi siz gidin, ben geliyorum.
Siz geçin, ben de onu diyecektim.
<laughs>
Çato bir de beni tekrar bakayım.
Abi gel. Sen pozu versene, ben hemen sinematiğe giriyorum. Hazır mısın?
Aa o zaman şu bizim klasik pozumuz arkadaşlar.
Sinematiğe giriyorum. Hazır mısın?
Kravatı etti, araba çok güzel. Dur, şuna bak oğlum, bu ne?
Şunu bir çalıştır ya.
Kanka dur bir bakalım, dur bir bakalım.
10,5 bu arabaya çok.
10,5 çok mu buna?
Çok araba.
100,5.
Abi aranızda ne konuşuyorsun?
Onu demeyeceksin işte.
Ha?
Beni niye çağırmıyorsun?
O. <laughs>
Ben de varım ha. Ama onu benim nakit vereyim.
Vereceğiz zaten.
Nakit vereceğiz oğlum zaten.
Vereceğiz de 10,5 çok.
Yarrak ben burada bir sürü şey var.
Oğlum sen...
<laughs>
Oğlum sen adamın yanında söyleme öyle şeyleri.
Bozuk para var.
Adam anlar.
Ya abi bunlar mafya.
<laughs>
Otur otur otur.
Sen otur ya.
Yo rahat otur orayı.
Kanka bu arada
İslam sen ne yaptın? Ne yapıyorsun orada?
Boşver, rahatlatıyorum abi.
bence bu.
Yok yok, makine güzel.
Bence bu. Değil mi?
Makine bayağı iyi. Ama 10,5 çok dedin onun ya.
Bir şeyler yaparız abi.
10,5'a çok derim ya.
Fiyatları bu.
M4'e ne istiyordun? 7,5 muydu?
Şşş.
8. 8 liraydı o.
Bırak bana. Memleket nere kanki?
Giresun.
Ben de Rize.
Trize mi?
Rize.
<laughs>
Orası İngilizce oldu orası.
Yine mi yerli diyorsun?
<clears throat> Kanki tut. 9.
Kaç Rammus?
Kaç?
9,5.
Oğlum ben sizin köyden de olabilirim bu arada.
Doğrudur.
Hayır, 9,5 nakit.
Düz nakit.
Direkt.
Ulan böyle pazarlık mı olur ya?
Masaya bırakıyoruz, biz kaçıyoruz. Laps diye 9,5.
Bence 1000 lira güzel gidiyor. Belki ayağımız alışır.
Ha biz bu arada hep kullanma.
Sürekli geliriz buraya.
İslam hep Ferrari kullanıyor.
İslam her gün Ferrari kiralıyor.
Ama bir daha gelmeyebilir. Bak, annemin doğum gününde kiralamıştım, babamın falan. Özel günlerde Ferrari'ye bayılırız biz.
Doğrudur. İyi sizi kırmayalım o zaman ya.
Akraba.
Ya sen var ya, 9 yapmadık mı peki?
Sıçtın.
Oğlum böyle pazarlık mı olur ya?
Ya diye.
Oğlum bu nasıl bir pazarlık? 9,5 anlaşıp 9 olmaz mı ya?
Ben de Sinopluyum, ben de Karadenizliyim.
Abi son yani dipin dipini yaptım. Daha isterseniz
Anam kral içinde tuvalet.
Evet tamam, okey abi.
El sıkışın lan. Sen sık ama biz değil.
Tamam. Bu arada sözleşmeyi İslam üstüne yapalım.
Ben emekliyim. <laughs> 600 lira maaşım var.
Bir şey diyeceğim.
8'e biz okeydik ya. 8 verirdik ya.
Abi.
Düşer mi kadar?
Vallahi düşerdi ya.
Oyuncu.
Ulan niye girdin oraya ya?
Abi arabayı gördün mü?
İslam sözleşmeyi senin adına yazalım. Arabaya bir şey olursa sen al.
Biz o arabayla kavislerde nasıl gideceğiz?
Ya hiçbir fikrim yok.
Çapraz geçeriz onu.
Araba iki kişiyken bir taş kağıt makas alabilir miyim? Kim binecek arabaya?
Yok yok ben koşuyorum. İpe bağlıyorum niye?
Ben de.
Tamam hadi.
Kime patlayacak?
3, 2, 1.
Ben elendim sizde. Sana girdi. Buyurun. Buyurun Rammus Bey. Buyurun. Buyurun Rammus Bey.
Buyurun İslam Bey.
Abi.
Bu arada Kamil bir şey diyeceğim. Oğlum ilk elenene girer.
Buyurun Rammus Bey.
Sen niye salak gibi en sona kadar uğraşıyorsun?
Rammus Bey buyurun. Tebrik ederim. Sus sus, ilk ben elendim anlamadım.
Ne anlamadım ben bu topa ne diyorum anlamadım ki.
İslam yap yap seyret yap.
Taş kağıt makasa girdi.
Ben konuk oyuncuyum, konuk.
Ama sen kendin dedin taş kağıt makas yapalım diye.
<laughs> Sen kendini de hiç beni de Allah korusun.
Bunu avukatıma fotoğraf atsam.
Köşesine bir şey oldu. Ne kadar patlar?
Yani arabanın değeri 2.2 vardır o araba.
Mesela faranı kırdı.
Mesela para ne kadar alır abi?
Bunun farı zor bulunan farlardan bir tanesi, tanesi 50 bin lira vardır.
Senin yapacak mı?
İslam Bey kolay gelsin.
İslam arkadaşlar şuralara bir geçelim, biz devam edeceğiz.
Pasto falan yok mu ya?
Kasko yok, muska varmış.
<laughs>
Ben bunu direkt <laughs>
Tamam hadi sen imzalarsan parayı getir bana.
Kanka biz parayı getirelim. İslam sen parayı getirsene ya.
İslam parayı getirip gelsen.
Ben yok, ben anama şifre demek istemiyorum.
Oğlum ne alakası var ya?
Zaten işi gitsene.
<laughs>
Kanka arabada para hemen alıp geliyorum. Yok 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 biliyorsun.
Bir çay içeceğim.
Yok lan hemen gideceğiz.
Çay içeceğim.
Oğlum diğer videoya yetişeceğiz.
Biz muhabbet sohbet edeceğiz.
Akşam ben sana çok güzel çay yapacağım.
İyi tamam.
Hadi gel.
Gelin mi?
Lan hadi hadi. Kalk.
Hadi hadi.
Ya ayıptır söyleme sandım küçük.
Artık bir Ferrari'm var İslam.
Lan kendi adına bir Ferrari'm var, ne düşünüyorsun?
Ya abi beni bir topun altına soktu da.
Enayi ya. Vallahi enayi.
İslam.
İslam sana bir şey söyleyeceğim bu arada.
Heh.
Kameraya bakar mısın? Taş kağıt makasla ilk başta ben kaybettim.
Talak sen kazanmıştın.
Oo.
Sen niye imzaladın?
Falan be.
Söyledim ben sana orada bunu. Dedim ki bağırdım İslam dedim sen.
Ya bu adam var ya gerçekten hani
Sen oğlum sen onu geç. Ben sana dedim ki İslam kazandın mal mısın dedim.
bak s**erim ha.
Gittin imzaladın ama.
Ve zurnanın zırt dediği yere şu an itibariyle geldik. Bu arada inşallah arabaya bir şey olmaz çünkü İslam'a girecek. Kanka sen mi yükleniyorsun, ben yükleniyorum istiyorsan.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz ya.
Abi dursana be. Gel nakit verek.
Nakit oğlum işte.
Nakit işte.
Bu adam s**ler abi.
Nakit işte, nakit.
Bak gel bak ben imza attım zaten biliyorum.
Hadi hadi.
Abi
Bu saatten sonra
Ben bu topa
teşekkür ederim.
bizlik bir şey yok.
girmem ha.
Gel sen taşı ben yokum.
Gel gel beraber git.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya bak ağzımıza s**yor ha.
İslam git oyala adamı.
Oğlum.
Ben girmem.
Ya.
Arkadaşlar hayatımdaki en psikopat videoyu çekiyorum. Bozuk parayla da Ferrari. <laughs> Gerçekten. Kanka bir şey yapmazlar değil mi?
Ağzımıza s**yorlar. Ben girmem.
Gel gel.
Sanki ama bir şey diyeceğim sana, kızmak yok. Tamam mı? Hemşoyuz. Bizimkiler çocukluk etti şu an.
Yürü lan yürü.
Dur ya. Bak herhangi bir saldırı yok.
İslam Bey buyurun.
Selamun aleyküm.
Ben sana dedim ya oğlum.
Aleykümselam.
Şimdi ben sana hani
Şimdi nakit paramız hazır.
Dalga mı geçiyorsun abi?
1 lira.
Kanka dalga değil kanka.
Seni s**eyim, beni değil.
Hani iyi güldük, eğlendik. Yarım saattir beraberiz. Nakit para diyorsun abi.
Güzel dedim yaptı.
Bu ne abi?
Kanka nakit bunlar. Bak bunlar her yerde geçiyor. Yasal olarak da geçerli.
Dalga mı geçiyorsunuz yani?
Aklınca video çekiyor.
Kanka video bak biz bununla araba aldık bak. Sen burada kiralıyorsun, biz bununla Şahin aldık. Geçiyor bu para.
Bizde yok. Sen de kapatabilirsin. Bizde yok. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani sen resmen benden dalga geçiyorsun yani.
Kapatsana be. Hayır kapat kapat. Kanka Kanka işte video için.
Resmen dalga geçiyorsun. Ya videoda şimdi senin işin ayrı, benim işim ayrı. Doğru mu?
Doğru. Ama yani sonuçta nakit para ya.
Tamam şöyle yapalım. Ben sayayım. Ben sana yardım edeyim. Sonra gideyim ben tümletin getireyim.
Tümletin abi. Bana da yardımcı olmayın, siz sayın.
Tamam.
Dışarıda mı sayıyorsunuz? Başka yerde mi sayıyorsunuz? Arabada mı sayıyorsunuz? Nerede sayıyorsanız sayın.
Ya tümletemeyiz ama.
Siz tümletemiyorsunuz, ben mi tümleteyim?
Demezler. Ama
Ya ne yapayım ben şimdi bunu, ne yapayım yani?
kanka biz sayacağız, sana tamı tamına vereceğiz parasını.
Ne yapayım ben bunu? Tamı tamına vereyim de ben bu parayı kime vereyim?
Çok ay şurada 5 kuruş düşmüş. Eksiliyor bana.
Yani dediğim gibi.
Bu arada burada 9 milyardan fazla var.
Fazla var burada.
15 milyar civarı.
Ya 20 milyar olsun.
Tamam indirimini iptal ederim.
20 milyar olsun.
İndirimini iptal ederim, böyle verelim.
Efendim?
İndirimi iptal ederim, böyle verelim.
20 milyar olsun diyorum, yine olmaz. Bu ne arkadaş Ya bu ne ya Allah aşkına ya. Sana birisi böyle gelse ne yapar? Dalga geçmeye mi geldin?
Hayır. Niye? Ben sana 5 liralık verseydim dalga mı geçecektik?
Tamam ben halledeceğim. Siz bir çıkın. Hadi çıkın abi sen. Çık abi. Çık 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 çık. Ben halledeceğim.
Para ne sikim? Utandım ama ben bunu için.
Sen ne yapıyorsun?
Utandım içeride.
Adamın yanında niye gazlıyorsun adamı?
Bu arada ben çektim, ayıp olur mu?
Bizim Trabzon'un.
Çekti mi?
Ben çektim, ayıp olur mu?
Salak mısın oğlum? Sen bizi.
Ben bu kadar tepki beklemiyordum bu arada.
Oğlum benim imzam var içeride.
Uğraşamam size. Hadi abi.
Ne diyorsun?
Hadi canım.
Verecek mi?
Bilmiyorum ki.
Oha.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
O kere ne?
Tamam mı?
Sen ciddi misin?
Sen tam ciddi misin? Yok yok sıkıntı.
Tamam abi senin hatırına. Burak abi.
Sayıyoruz biz.
Yok saymıyoruz.
Sayma abi.
Biz gidiyoruz. Geldiğin zaman bakarız işte.
Fazla var mı?
Oğlum fazla adam şimdi onunla mı uğraşacak? Biz gidelim.
Abi.
Lan tamam işte yürü.
Ha bir de hesabını yapıyor.
Ondan o hesabını yapacak diyorum. Onunla mı uğraşacağız şimdi?
İyi tamam.
Biz gidelim. Belaya kalacağız bak söyleyeyim sana. Yalandan yere vallahi bak ben bilseydim böyle bir şey olduğunu ben sana derdim yapma böyle bir şey diye. Belaya kalacağız, yürü gidelim. Baba sağ ol. Hakkını helal et.
Hakkını helal et kardeşim.
Sen bize arabanın anahtarı, ruhsat ver.
Hemşo. Allah razı olsun.
Biz hemen çıkalım. Böyle yapalım, tamam mı? Fazla var. Ruhsat nerede? İçinde. Tamam. Arabanın anahtarı. Ben çıkacağım. Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Fazla varmış.
Kardeş de sağ olsun yardımcı oldu. Allah razı olsun. Araba da geliyor.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Burası kalabalık, çıkalım abi. Ben sana yolda da anlatırım arabayı.
Tamam.
Ondan sonra birazcık böyle birkaç şeyini göstereyim. Çünkü modlar falan filan var. Biraz değişik bir otomobil. Ondan sonra teslim edeyim.
Tamam hadi çıkalım.
Hadi.
Sağ olasın kardeşim, hakkını helal et.
Helal olsun.
Ben koşacağım herhalde.
<laughs> Sen diğer araba.
İmza arabayı size olacak.
Bir şey olmaz, bizde araba. Sen imza attın, senden yok. Öbür araba. <laughs> İslam sen git eve bu arada. Sen hiçbir şey kalmadı. <laughs>
Hadi gel bak sesini dinleteyim size.
Ben çay içiyorum biraderle. Bekliyoruz.
Dur bir sesini duyalım ya.
Araba otomatik şanzıman normalde. Manueli buradan alıyorsun. Şurada kulakçıklar var. Kulakçıklardan alıyorsun. Biz zaten benzin almaya falan gideceğiz ya. Burada modları var. Bak göster modları. Race mod var. CST var. Spor var. Kar modu var. Kayma önleyici mod var. Etapta çıkacağız ya. Kar modunda çıkıyoruz. Kar modu ne abi? Full kontrol.
Evet.
Traction, traction her şey açık. Aklına gelecek her şey açık olacak. Patiye de böyle vereceğim. O da böyle kullanacak.
Abi sen ona kaymala versene.
Beni.
Değişik şeyler olur.
O zaman hiç çıkamıyorlar.
Bak şimdi. Duyuyor musun?
Oy. Oy.
Bu ne oğlum?
Bu ona alışık.
Oo. Abi kameraman olarak şu arkaya yatabilir miyim ben de?
Hayır kardeşim.
Sen sesi dinle.
Kanka yavaş. Ne olur yavaş.
458 ile bağımsız çok acayip araba. Kornasını bulamıyorum şu an. Bak kornası burada ha.
Oha. Bizimki de bir Ferrari değil de tatlı duruyor be.
Seninki mi?
Ha.
Seninki güzel. Oğlum deli misin sen? Senin araban çok güzel.
Ben bu yolda sürerim bu arada.
Ya a**ayım soldan git ya. Aşağı bak.
Girsen sağ şeride. Hayatımda ilk defa kabrio arabadayım. Hiç kabrio arabaya binmedim.
Aa, kabrio araba keyiftir kanka.
Çırpınırdı Karadeniz.
Korkuyorum.
Nasıl boyunlar kırılıyor ama?
Kanka benim yüreğim kırılıyor. İnsanların kafa dönmekten kırılıyor da benim yüreğim kırılıyor şu anda. Sürekli şey hali var değil mi? Bir boşluk olsa da. İmdat!
Gaz veriyorsun, polis hemen geliyor yanına, damlıyor. Ne yapıyorsun diyor. Niye rahatsız ediyorsun insanları diyor.
Oha. Ha, ara gaz atınca mı?
Tabii canım.
Ana. Altıma sıçtı. Ter aktı var ya. Kullandığın en pahalı araba ne kadardı?
Koenigsegg kullanmıştım. En pahalısı 918 galiba. Spider. 36 milyon TL.
Anasını.
Onunla piste çıktım.
Harbi mi?
Çekmeyin kardeşim.
Kardeşim çekmeyin ya. Şimdi paso böyle gidiyorum yol boyunca. Anneler meyve tabağı oldu çato bugün. Yavaş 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 yavaş. Kırmızı ışık yanıyorum. Ananana. Tamam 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 ya gerek var mı, gidiyoruz. Yavaş hızlı gidiyoruz işte, tamam, ne gerek var?
Aga nasıl?
Kardeşim canım çok sıkkın.
Niye?
Benzin fullleyeceğiz. Ay ya şimdi hadi bakayım şimdi.
Oğlum kendine güven.
Ya güveniyorum. Allah'ım hayatımdaki en çılgın ana hazır değilim. Çok korkuyorum. İslam, hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım. Ve yanımda yine her zamanki gibi sen varsın.
Yani bana kalıyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Hadi hadi hadi. Kardeşim ben bunu eyvallah.
Hadi bol şans, bol şans, bol şans, bol şans.
Evzu besmeleyi verdik.
Çok iyi bu arada.
Kardeşim bu çok güçlü lan.
Bu saatten sonra Ferrari'ye de binmedik demeyiz ha.
<laughs>
Sardı. Biraz versene.
Vermeyeyim vermeyeyim.
Tamam yeter yeter yeter.
<laughs>
Her sene bir defa kiralayacağım.
İkincisi olmaz ama şımarır insan.
Ne bileyim.
Oğlum bu ne?
Nasıl?
Bu ne?
Nasıl?
Kanka bu ne? Bu araba değil ha.
Uçuyor acı.
Bu vallahi uçak falan bu. Tuş var mı? Kanatlar açılıyor mu bunda? Kapışıyoruz mu?
Neyine?
Hayatına. Böyle insan uçası gelmiyor mu böyle? Bir anda basalım gidelim diyor değil mi?
Abi.
Yol versene lan. Şimdi bu videoyu izlerken insan diyecek ki sadece çok iyi diyorlar. Çünkü çok iyi. Yani gerçekten çok iyi ama.
Başka bir şey yok ki.
Ya bana kalsa 3-5 tane video çekecektim ama saat yetmiyor. O yüzden bu arabayla bir tane daha video çekeceğim.
3-5 tane için.
Bir arabayla 3-5 çekerim oğlum.
Ebeğin amı yani.
Bu kadar para vermişim ben bu arabaya.
Verdiği para da bozuk para, o da bir alem.
Lan para değil mi o? Oynuyormuşum gibi.
Paran olsa alır mısın?
Alırım. Şu an alırım.
Ciddi misin?
Şu an alırım. Sen alır mısın?
Allah'tan bende yok ama. Yok benim emekli maaşım var ya.
Oğlum ben de alamam ki. Param yok. Ya s**tir git ya. Sen ne duyar kastın ya?
Ne vallahi emekli maaşım var.
Sen almaz mısın bundan?
Yok almam. Woo! Abi tamam dur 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 yeter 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 yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Bu arada bizim için sürmesi içinde olması falan bayağı keyifli. Değil mi? <laughs> Peki izlemesi nasıl ya?
Ah.
Nasıl?
İzlemesi keyifli. Ben izlerim sadece.
İçinde olmak çok acayip bir kafa ya. Ama yakında buna da şu an karar verdim. Bir tane yarış pilotunun yanında yarış pistinde arabada oturacağım.
Oğlum bu saçma ya. Çok çabuk hızlanıyor. Ben iyi değilim.
Bu iptal. S**miş gibi davranıyor.
Fren güzel.
S**miş.
Kanka bilmiyorum. Hani videoya dedim ama Buğra söz ver. Bu videoya 100.000 like gelirse biz ayarlayacağım mı?
Anahtar.
Lambo, Lambo.
Şu İslam'a at da ben geleyim.
You fuck you.
<laughs>
Çok iyi ya.
Kanka bu ne ya? Baksana şuna. Kredi çekeceğim, kredi çekeceğim.
Ağzı kokuyor. Daha dün şey zor aldım.
<laughs>
Kredi çekecekmiş. Sana kim kredi ver Allah'ını seversen.
İslam bana 1,5-2 trilyon borç verebilir misin?
Bir ayarlayabilir.
Bir çıkar mı?
Ama 1,5 olarak geri alın.
1,5 olarak.
Faiz.
Tamam, ben bir Ferrari alsam ömrüm boyunca Ferrari ile video çekerim. O parayı çıkartırım bence ya. Kanka bak, böyle bir araban olsa yaptığın her şey bir video. Her şey. Ferrari'de uyudum video.
Evet.
Ferrari ile sıçmaya gittim video. Ferrari ile markete gittim video.
Yarış mı istedin lan?
<laughs> Yarış istedi de kayboldu ki çocuk. <laughs>
Lan ne yaşıyorsunuz lan siz? Şu kameramacı da götünden ayrılmıyor.
Abi bu ne güzel ya. Baksana şöyle. Oo, yarış modu var kanka. Daha yarış moduna bulaşmadık bile. Yarış moduna girmeyi hayal edemiyorum. Götüm yemez yarış modunu. Baksana şuna.
Sikiyor kalkıyor abi.
Ön kaldır.
Çok kalktı.
Ön kaldırdı araba.
Çok güçlü.
<laughs> Ama Allah korusun arabaya bir şey olursa sözleşmeye senin adın var.
Ya bak yine moralim bozuldu. Şu araba düzgün olayın, araba düzgün. Basma gaza, fazla basma.
Aa, korkusuz kullanalım araba.
Basma ya.
Arabanın olayı sende şu anda.
Basma. Sözleşme geldi aklıma. Abi basma.
Tanımam ha.
Ya tanıman evini biliyorum.
Tanımam oğlum, bana ne? Taş kağıt makasla mal kazandığı halde kardeşim.
Anama bir kere anam avradım olsun evin adresini her şeyini veririm. Ben ödemem derim. Ne? Emekli maaşım var. Alıyorlarsa alsın aylık. 680 lira.
Efsane bir videonun sonuna geldik. Kanka çok teşekkür ederim, ikinize de konuk oldum. Sen ne olur?
O seni de almamız lazım.
<laughs> Hala senet peşinde. Kanka sana bir... <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Rammus'un da Buğra'nın da kanalları açıklamalarda var. Efendim kankam.
Nasıl?
Çok iyi.
Hayır, ben şunu merak ediyorum.
Yol boyunca sadece çok.
<laughs> Çok iyi çünkü.
Nasıl hissettiriyor?
Çok iyi.
Değil mi?
Kanka bu arabayla ilgili soracağınız her soruya cevabım çok iyi. Ya şuna bir bak, sen şuna bak çato, biz gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi davran. Bay bay.